Vatandaşların ihbarı üzerine Kuşadası Güzelçamlı Kocagöl'ün plajına birçok kuşun ölü olarak denizden karaya vurduğu söylendi. Geldiğimizde, tespit ettiğimizde yaklaşık 7-8 kuşu tespit ettik. Ama vatandaşlar tarafından daha önce sabah yürüyüş sırasında 15 kuşun gömüldüğü söylendi. Kuşlara yelkovan kuşu çok nadir bulunan kuşlardan, özellikle bizim bölge için hemen karşımızda bulunan Dilek Boğazı için çok önemli bir kuş. Genellikle o bölgede yoğun bir şekilde görülüyorlar. Ancak bu kuşların neden öldüğü konusunda pek bir şey yapamadık, tespit edemedik. Yaptığımız kontrollerde, ağız içi kontrollerde herhangi bir iğne falan rastlanmadı. Bu kuşların muhtemelen denizde bulunan bir ağa takılarak boğulup öldüğünü düşünmekteyiz. Bu konuda uzman bilim insanları olan ornitolog danışman üyelerimizle de görüşüp daha sonra bu konuda bir karar vereceğiz.